Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir bahçe turu yaptırmak istiyorum. Bakın kasımpatılarım açmaya başladılar. Çok güzeller. Bu kısımdakiler daha bakın yeni yeni açmaya çalışıyor. Hepsi aynı anda açmıyor. Böyle teker teker açıyor ama hepsinin aynı anda açtığı bir görüntüyü de paylaşacağım sizinle. Ayvalar da henüz olmadılar. Böyle çok güzeller. Ağaçlara da bordo bulamacı yapacağım. Onu da sizinle paylaşırım. Fasulyelerim çok güzeller. Ağaçlar yapraklarını dökmeye başladılar. Çimlerin üzerinden toplayacağım birazdan. Bakın fasulyelerimi görüyorsunuz. Sürekli ben yaprak budaması yapıyorum. Görevi biten, işi biten yaprakları gövdeye zarar vermeden tutunduğu yerden alıyorum. Tırnağımla kırıyorum. Ve bakın fasulyelerimi görüyorsunuz. Hala haftalık bir kez de olsa fasulye yemeği yapabiliyorum buradan topladıklarımla. Bugün de toplayacağım yine, çok uzamışlar. Bizde birkaç gündür yağmur yağıyor. Yerler çok ıslak, çimler ıslak. O yüzden çok fazla da dolaşmak istemiyorum ama size şöyle göstermek istedim. Fasulyelerimin ne kadar gençleştiğini görün. Bu sene benim için gerçekten çok güzel, çok verimli bir yaz oldu. Hem çimler açısından hem ektiğim sebzeler, hepsinden çok bol mahsul aldım. Şöyle fasulyelerin ne kadar gençleştiğini bir kez daha görmenizi istiyorum. Eğer don olayı olmasa bu fasulye hiç yaşlanmayacak. Fasulye yapmaya devam edecek. Şöyle görüyorsunuz yan dallardan gelen fasulyeleri. Şimdi bu çimlerin üzerindeki yaprakları süpüreceğim. Yelpaze tırmıkla alıyorum yavaşça. Çimlere çok zarar vermeden böyle yüzeyden yapıyorum. Çünkü zemin çok ıslak. Eğer çok kazıya kazıya yaparsam çimleri kökünden sökebilirim. O yüzden sizler de çok ıslak olduğunda çok yüzeyden yavaşça yapmaya çalışın. Az olsaydı elimle toplardım ama az değil. Epey yaprak dökülmüş görüyorsunuz. Şöyle ayva ağacını da göstereyim. Ayvaya, daha doğrusu meyve ağaçlarına bol meyve tutturmak için de bir gübre yapacağım. Onu da sizinle paylaşırım. Böyle o gübreden sonra üzüm salkımı gibi ağaçlar meyve tutuyor. Çok güzel oluyor. Hemen şöyle minik sebzeliğime de gidelim. Bakın hala biberler hem biber yapıyor hem üzeri çiçek dolu, minik meyveler dolu. Eminim ki soğuk vurduğunda birçok meyvesini de vurmuş olacak. Bunların çoğunu belki de yetiştiremeyecek. Bizde hava çok serinledi ve bal kabağım. Bir tane bal kabağım var bu sene, maşallah çok güzel. Bakın bal kabağının yapraklarının çoğu kurumuş. Artık bunu da bugünlerde alacağım. Sapını da görüyorsunuz. Sapı da oldukça kurumuş. Sapı yemyeşildi. Kahverengiye dönmüş. Sapı kahverengiye dönmüş. Yapraklarının da çoğu kurumuş. Artık bugünlerde alabilirim. Bu da yemeklik kabağım. Yemeklik kabağım da hala çiçek açıyor ve kabak yapıyor.
Reyhanlarımdan böyle birkaç dalı tohuma bıraktım ama hala reyhan kesip evde kurutuyorum. Salatalıklarım bu sene muhteşem oldu gerçekten. Salatalıklarıma yine böcek gelmiş, siyah böcek gelmiş. Yağmur yağınca böcek çok olur. Yine salatalık toplarken böcekli yaprakların hepsini toplayıp bir poşete doldurup uzaklaştıracağım. Bakın böcekleri görüyorsunuz. Benim bitlerle, böceklerle doğal mücadelem hep bu şekilde. Hep böyle taktik geliştirerek, onlardan bir adım önde giderek onlarla baş etmeye çalışıyorum. Salatalıkları görüyorsunuz. Hala çıtır çıtır çok güzel salatalıklar var. Bugün çoğunu toplayacağım bu salatalıkların. Maşallah görüyor musunuz? Bunlar hep yandal. Yandalları belli bir seviyede bilinçli bir şekilde bıraktığımızda çok güzel salatalık alırız. Domatesler öyle. Bu domates bükülmüştü. Bağladım yukarıya doğru. Çok ağır gelmiş kendisine. Şöyle bakın. Ne kadar çok salatalık olduğunu görüyorsunuz domateslerim. Bu domates ikiz. Kendisi kızarmış, ikizi yeşil. Hala domatesler de çiçekte ve domates yapmaya çalışıyor. Domatesleri de büyüyenlerini alıyorum. Don olursa soğuk vurmasın diye. Reyhanlarım çok güzel. Bu sene çok güzel reyhan kuruttum. Çok da tazesini de tükettik. Reyhan çok faydalı. Ben hemen ilaca sarılmıyorum dediğim gibi. Bakın kabak burada da çiçek yapmış. Çok güzel yandallar vermiş kabakta. Hala meyve yapmaya devam ediyor. Patlıcan, kabak. Hepsinden gerçekten hala meyve alıyorum. Reyhanlardan hala budayarak kurutuyorum ve tohum için ayırdıklarım duruyor. Kabağı göstereyim size. Bakın kabak hala kabak yapıyor. Çok güzel bir şekilde ürün almanın yolu doğal yöntemler. İşi biten gereksiz yaprakları anında alın. Hangi yaprağı alacağınıza karar verin. Onu da işte tecrübeyle, zamanla öğreneceksiniz. Şöyle görüyorsunuz uzaktan şu kabağın yattığı yerdeki çimlerim kurumuştu. Onları şimdi göstereceğim. Çok güzel canlandılar. Gülümün dibine de şu büyük saksıları koydum. Kışın burada kalacak bu saksılar. Toprağı ısıtsın, gülümü donmaktan korusun istiyorum. Bakın kabağın yattığı yerdeki çimlere havalandırma yapmıştım. Şiş batırarak yapmıştım genelde. Bakın görüyor musunuz? En kuru yerlerden bile nasıl yeşil yapraklar, çim yaprakları gelmeye başladı. Yerler çok ıslak, kesemiyorum.
Ama yerler birkaç güne kadar kuruduğunda hemen kesim yapıp artık çimlerimi kış uykusuna yatıracağım ben de. Çimlerimin kış uykusuna yatırdığım videoyu da sizinle paylaşırım. Bu arka kısımdaki çimlerime NPK 20-10-10 uygulaması yapacağım. Bu şişim hep burada durur benim. Diktiğim kasımpatıları göstereyim. Bakın kasım bu turuncu açtı. O çok az açmıştı. Hepsi çok güzel oldu. Hepsi tuttu kasımpatılarımın da. Kasımpatıları da dondan koruyacağım. Bizde don olayı çok oluyor. Böğürtlen var hala bahçede. Böyle iş yaparken burada yemesi çok güzel oluyor. O yüzden hepsini koparmadım. Bahçede böyle ağzımıza atıyoruz. Çok iyi geliyor, ferahlatıyor. Evet, kasımpatılarım kırmızı ve beyaz. Bu benim kendi fidelediğim, o da açmak üzere. Petunyalarım da hala canlı. Kirli hanım çiçeklerimi görüyorsunuz. Bir taraftan da salyangozla ilgili hala mücadele ediyorum. Yani şöyle onu hiç bırakmıyorum zaten. Doğal mücadeleler süreklilik ister. Çiçek tohumu almadıysanız artık yavaş yavaş çiçek tohumları alarak zarf içerisinde kurutup saklayın. Aslan ağızlarım, kadifeler görüyorsunuz. Lavantam dalından kendim fide yapmıştım buraya. Çok güzel büyüdü. Buradaki fasulyem de hala çok güzel fasulye yapıyor. Bir çuvalda gördüğünüz gibi iyi yanmış çiftlik gübrem var. Onu sebze alanıma atacağım. Sebzeliği bahara hazırlamak için. Fasulyeleri şöyle görüyorsunuz. Çuha çiçeklerimi göstereyim. Ben çuha çiçeklerini çok seviyorum. Çok da güzel çuha çiçeklerim vardı ama hepsini kirpi yedi. Kirpiyi de gördük eşimle. Birkaç defa denk geldik. Çekemedim ama tek görürsem yine çekeceğim. Bakar mısınız, çuha çiçeklerimi hiç bırakmadı. Geliyor bahçeye, bunları yiyip gidiyor. Şuradakileri komple bitirmiş. Hiç dokunmuyorum ki böyle gelsin diye. Bakın bundan gelmeye başlamış. Bunların yabani otlarını da şöyle bir temizleyeceğim bugünlerde. Buralar çok ıslak ve çamur olduğu için çimlerin üzerinde çok gezinmek istemiyorum. Aşırı yağan yağmurlardan sonra çimlerin üzerinde gezinmeyin. Gezinirseniz bastığınız yerlerde çukurlar oluşur. Çim yüzeyi bozulur. O yüzden de çim yüzeyinde şu an çok ıslak olduğu için gezmek istemiyorum. Çimlerim de böyle çok güzel. Hala çok güzeller. Ekim ayının sonuna yaklaştık. Burada da dökülen yaprakları temizleyeceğim. İlk fırsatta çimler kurur kurumaz keseceğim. Islakken çim kesilmez. Hem çim kökünden gelebilir hem de makineniz elektrikli ise elektrik çarpabilir. O yüzden ıslakken çim kesmeyin. Buradaki ısırgan otlarım da süper oldular. Bunları da toplayıp bir börek yapmayı çok istiyorum. Yetiştiremiyorum ama iş çok. Şöyle çimleri de bir göstereyim. Gerçekten bahçem çok güzel. Gördüğünüz gibi hiç salyangoz da yok. Eğer salyangoz olsaydı bende bu kadar meyve, yeşillik imkansız olmazdı biliyorsunuz.
Salyangozlarla çok güzel baş ediyorum. Bununla ilgili de kanalımda çok sayıda video var. Sadece doğal yöntemlerde biraz süreklilik gerekiyor ve bir de taktik. Dışarıya sulamayı çok, çok yaptım bu sene. O da salyangozları çok uzak tuttu. Onlara dış ortamda nemli bir alan sağladım sürekli. Bu da bahçemizin sevimli kedisi Tütün Bonbon. Bakar mısınız? Hep peşimde böyle ben çalışırken, çok tatlı bebek kedi bu. Şimdi ben bu salatalıkları toplayacağım. Şu boylarını da alacağım. Turşu yapayım diyorum. Küçük bir kavanoz. Çünkü donarsa üzülürüm. Bunlar aslında bıraksam çok daha güzel büyür ama hava çok serinledi. Güvenemiyorum havaya. Bir taraftan da salatalıklarımı toplarken böcekli yapraklarını da toplayacağım. Şöyle akşam oldu yine ben bahçede oyalanırken, uğraşırken bakın salatalıklarımı topladım. Bu küçükleri de aldım, bu boyları aldım. Bunlarla turşu yapmak istiyorum. Çok çıtır çıtırlar, çok güzeller. Patlıcanlarım da öyle. İşte hala görüyorsunuz kabak çiçeği, fasulyeler, domatesler. Fasulyelerimin üzerinde şöyle içi çok çok dolu olanlardan birkaç tanesini tohum için bırakmıştım. Çok da güzel olmuşlar. Bakın bunları kurutup seneye tohum yapmak istiyorum. Siz de bir taraftan tohum bırakabilirsiniz güzel olan sebzelerinizden. Seneye de ekmek istiyorsanız kendi tohumunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Bakın şu fasulyeyi de böyle bırakmıştım. Üzerinde böyle birkaç tane bıraktım. Hepsini almadım. Bunları size göstermek için aldım. Şöyle görüyorsunuz. Sizden ricam çim bakımı yapanlar, sebze yetiştirenler, meyve yetiştirenler benimle birlikte yapın. Böyle küçücük bahçelerinizden doğal bol mahsuller alın. Hemen ilaca sarılmayın. Doğal yöntemlerle halletmeye çalışalım. Böyle hayal kuruyoruz. Küçük bir doğal bahçemiz olsun istiyoruz. Sonra da orada ilaçla kendimizi zehirlemeyelim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.